Ben dedim ki buraya nasıl insanlar çıkıyor? Niye izliyorsunuz bu programı dedim. Vallahi dedim. Altı ay sonra ben çıktım. Altı ay sonra ben çıktım. Büyük konuşmayın. Açık büyük konuşmayın.
Yapma.
Vallahi ben vuracağım.
Yapma. Yapma. Gerçekten çok üzülüyorum. Yapma.
Sizi izlerken ben dedim ki
Sinan, sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, gerçekten bu yaşıma kadar ki tüm, tüm demeyeyim de yani birçok fikrimin değişmesine neden oldun. Hani ben hep derim yani aslan gelse boğuşurum. Hakikaten aslan gelse boğuşurum burada da hani siz arkaya çekilin diye. Mesela ben senden korktum ya.
E niye abla?
Yani e, senin çünkü neye alınacağın, neye güceneceğin, neye kinleneceğin bir kere belli değil. Yani tüm o sapıkça hareketlerin bir tarafa, o ayrı bir şey. Ama sen çok kindar ve yani kadının diyorsun ya torunu sünnet oluyor. Ah benim torunum işte erkek oldu diyor. Sen diyorsun ki benim erkekliğime laf etti.
Evet.
Minibüse binerken köpek geliyor. Arife teyze köpekten korkuyor. Ah köpek yanaşmasın diyor. Sana köpek dediğini şey yapıyorsun.
Evet.
Kadın o gün simidi almamış. Kadının üzerine saldırıyorsun. Birçok kişi var. Herkese oranı buranı gösteriyorsun. Bak diyorum ya, o ayrı bir konu.
Hayır.
O daha rastlanırdı. Daha çocukken daha çok vardı herhalde onlar. Yani biz de görüyorduk sokaklarda. Teşhircilik başka bir şey.
Evet.
Ama sen bir de kinleniyorsun. Yani sen bir de kafalarını yarıyorsun insanların.
Hayır.
Yani adam hiç şunu düşünmedin mi? O gün Fikri abi aradığında kızlar sesi duydun. E telefonu cebindedir, basılı kalmıştır. Etraftan ne zaman o böyle aşk kıvılcımlandı?
Aşkın getiriyormuş ya. Fındık toplarken ha.
Ne oldu mesela? Şarkı mı söylüyordunuz, ne yapıyordunuz, bir şey mi?
Hayır.
Ha.
İkimiz bir yerde fındık topluyorduk o zaman.
Bir ağacı.
Yerde, yerde topluyorduk.
Yerdeki fındıkları topluyordunuz.
Evet.
Yani ne dedi sana ilk?
Hiçbir şey istemedik. Konuşuyorduk, o zaman oldu.
Anneysen diyeceksin. Anne değilsin.
Ben hakaret etmeye duymaya gelmedim.
Ama nereye gidersen git ya. Sen de diyeceksin ki önce benim çocuklarım, önce o çocuklarım benim tenimin kokusunu, ağzımın nefes kokusunu almadan büyüyemezler diyeceksin. Ama anneysen diyeceksin. Anne değilsin.
Ben hakaret etmeye duymaya gelmedim.
Ama nereye gidersen git ya. Ama anneysen diyeceksin. Anne değilsin.
Ben hakaret etmeye duymaya gelmedim.
Ama nereye gidersen git.
Gelin de kaçmış gitmiş. Gelin niye almıyor torunları da kaçtı gitti?
Gelin evlendi.
Ha, ne güzel vallahi. Doğur doğur bırak babaanneye kardeşim. Ondan sonra benim cinlerim tepeme çıkıyor.
Evlendi. Çocuğu, çocuğu olmuş, evlenmiş gelin.
Ha, iyi çok güzel. Yenisini de doğurmuş. Maşallah şakır şakır da doğuruyorlar ha.
Kendisi yaptı.
Hiç de bunlara bir şey olmuyor.
Bir gün aramadı Müge Hanım. Bir gün telefon açma çocukları sormadı o hasta kızını.
Ha? Çok güzel. Bazılarının anam bu doğurganlık organları çok çalışıyor. Hiç şey de olmuyor. Ee, bunlara bir şey de olmuyor. Üç tane doğurmuş. Bu da şimdi dördüncüsü mü?
Bu dördüncü.
Hey Allah bağışlasın.
İlk üçe bakamıyorsan dördüncüyü niye doğuruyorsun?
Boyuna da doğurulmaz ki.
Bana inat diye boyuna ismini söyleme. O zaman ben de sana inat bütün anlattıklarını anlatırım çünkü. Ben nasıl saygılı duruyorsam sen de aynı saygıyı göster. Tamam mı? Bana inat yapma. O inadın sonu sana yaramaz. Sen orada saygı duyulacak ne yapıyorsun ki köyde insanlardan saygı bekliyorsun sen?
Lan demeyecek.
Sen niye Arife Hanım'dan saygı bekliyorsun?
Sinan diyecek.
Sen niye Hamide Hanım'dan ya da onların çocuklarından, kocalarından saygı bekliyorsun? Saygısız olan sensin.
Hayır.
Saygısızlığı sen başlatıyorsun.
Hayır.
Sen kendini ne sanıyorsun ya? Nasıl davranırsan öyle cevabını alırsın. Yine millet laf söyleyecek diye. Bu böyle sen milletine ne iyi yaptığın için millet sana bu zamana kadar bir şey yapamamış. Hadi bu saftır, aptaldır, bilmem nedir falan filan dedikleri için. Çünkü başına gelmeyen vardır öyle tipler. Aa buna niye öyle yaptın? Millet uzaktan konuşması kolay. Başına gelsin de bakalım bir gör. Ben artık senin gibilerle uğraşı uğraşı bıktım usandım. Sinirlerimi bozuyorsun. Sen ayda?
İçimden düşümden uçmuş, yani
Ben ayda bin sekiz yüz alıyorum.
O dokuz yaşındaki kardeşin?
derinden derinden.
dokuz yaşındaki kardeşim haftalık alıyor iki yüz elli.
Dostlar kafamdan yaşamdan kaçmış, yani derinden
O da bin lira alıyor. Peki ne yapıyorsunuz siz o iki bin dokuz yüz lirayı?
yüz yetmiş beşini enişteme veriyoruz.
derinden.
Yani ben yüz yetmiş beş veriyorum, kardeşim yüz yetmiş beş veriyor.
Aşklar savaşlar şehirden çıkmış, yani derinden derinden.
Hayır, yüz yetmiş beşini değil, yüz yetmiş beş T L veriyorum.
Putlar ikonlar evimde belirmiş, yani derinden
Haftada.
Haftada, evet.
derinden.
Geri kalan da ne yapıyorsun?
Geri kalanını biriktiriyorum. Annem babam çıkarsa bir para bulsun diye.
Ben sana kıyamam.
Gidişler köpüş.
Koca eve gece gelmiyorsa o kadından artık sen o kadını nasıl ikna edebilirsin onu ben bilmiyorum. Adam o gece eve gelecek. Ne olursa olsun. Ne olursa olsun ama. Ölmediğin müddetçe o eve gideceksin.
Evet. Ben de sana dedim bak.
Kimi mutlu ediyorsan onu seviyorsun demektir.
Bak ben de sana dedim.
Kimi üzmüyorsan onu mutlu ediyorsundur.
Ben hiç üzmedim.
Kimin karnını doyuruyorsan, kimin hastalığını düşünüyorsan onu seviyorsun demektir. Yoksa seviyorum demek çok basit.
O bak.
Ama sevmek, sevmek yürek ister.
Abla ben geri geldi. Abla, abla ben o kadar dedim.
Öyle herkes de sevemez. Hiç kimse kendi kendini kandırmasın.
Hanım. Duyuyor mu beni?
Duyuyor.
Mi?
Buyurun Sinan Bey.
Şey, bu evin kapı kapı açık örseniz de Müge, Müge Hanım.
Hı.
Hayır.
Hayır. Öyle, öyle bir şey.
Bir, bir öğrenmişsin şimdi tutturmuşsun, hayır. Ben söylemedim, hayır ben söylemedim. Bir dakika önceki söylediğin yine hayır söylemedim. Bu şekildeki inkar, bu şekildeki yalan söylemek seni kurtarmaz oğlum.
Senin hep bir şeyin var. Bir dinden imandan bahsediyorsun, iftira etmeyeceksin. Yani bu nedense din iman kelimesi de milletin sadece kadının kıyafeti üzerinden, bak sadece kadının kıyafeti üzerinden din konuşulmaz. Bizim dinimizde iftira da günah, yalan da günah. Güzel bir lafı vardır. Der ki kalabalıkta söylenen sözün tenhada telafisi olmaz. Çok harika bir laf, biliyor musun? Anladın mı ne demek olduğunu? Öyle kalabalığın içinde benim sevgilim değil takıldığım kız telefonla konuştum konuştuk bilmem ne deyip sonra tenhada sana özel telefon açıp ben seni seviyorum demekle de hiç kimse benim karşımda bir net bir duruş sergileyemez.